Bir müsaade eder misin? Başlayacağız. Hı? Şenolcuğum müsaade eder misin? O elini indir. Oy. Çıkayım oğlum. Tamam. Arkadaşlar uzun bir süre oldu. Bayağı uzun bir süre oldu. Biliyorum bazı geçerli nedenlerimiz vardı diyebilirim bu durum için. Nam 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 nam. Yani işte tekrar bir geri dönüş videosu hazırlamak istedik. Çünkü biz bunu yapmayı sevdiğimizi fark ettik ekip olarak. Ve daha iyi şekilde, daha iyi hazırlanarak bu video çekemediğimiz süreçte daha çok paylaşım yaparak, daha çok kendi aramızda nasıl desem, hani olayın kritiğini yaparak nerede açıklarımız olduğunu düşünerek daha farklı şekilde bir giriş yapalım dedik. Bu süreçte birazcık daha düşünme şansımız oldu. Ne yapabiliriz? Daha verimli nasıl kullanabiliriz? Daha yararlı nasıl olabiliriz diye birkaç şey düşündük. Bunun doğrultusunda da seveceğinizi düşündüğümüz bir format olan soru cevap, yani suda balık var diye adlandırdığımız programı devam etme kararı aldık. Bunu gitgide daha profesyonel şekilde size iletmeye çalışacağız. Bunun için gerekli ekipmanlarımızı, onlarımızı, bunlarımızı almaya çalışıyoruz. Gitgide parça parça bir şeyleri topluyoruz. Sonuçta arkamızda bir medya ajansı vesaire bir şey yok. Kendimiz elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Öncelikle kusura bakmayın, dediğim gibi yaklaşık bir aylık bir süredir video gelmediği için. Ama bundan sonra tekrar aynı sıklıkla, aynı verimlilikte size videoları, hatta daha verimli videoları aktarmaya çalışacağız. Öncelikle tekrar hepiniz hoş geldiniz. Suda Balık Var'ın ikinci bölümü için başlayabiliriz. Uzun bir süre oldu, evet biliyoruz. Bu uzun süre zarfında biz de boş durmadık. Instagram sayfamızdan birkaç kere anket yaptık. Umarım sayfayı takip etmeyen yoktur aramızda. Etmeyenler de varsa Motorart ismiyle zaten Instagram sayfa linkimiz de aşağıda olacak. Sayfaya ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar bugün sizin bana yollamış olduğunuz soruların üzerine birazcık daha çalışarak size geri dönüş yaptım. Bu soruların bazıları beni gerçekten güldürdü ve mutlu etti. Kötü manada söylemiyorum. Çünkü şöyle bir durum olduğunu fark ettim. Gerçekten grubun içinde mizah sahibi arkadaşların da olduğunu bilmek benim için güzel oldu. Şimdi başlayalım bu soruları tekrar tek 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 başa okumaya. Mesela çok sevdiğim yakın arkadaşlarımdan birisi olan Oğuzhan da demiş ki şeytanın işi motorla mı yoksa üstündekiyle mi? Kanka şeytanın bizimle işi yok.
Bütün motor sürücüleri melek gibi insanlardır. Çok efendilerdir. Asla ve asla agresif davranışlar ve tarzları, yok, agresif davranışları yoktur. Her zaman soft, yumuşak, iyi kalpli, yardımsever, sportman, gentleman, ayrıca çok romantik beyefendilerdir. Bizde şeytan falan yani yok kardeşim, biz gayet mülayim. Anladın mı? O böyle mülayim. Hani salih amel gibi insanlarız hepimiz motorcular. Öncelikle şeytan falan yok. Yani biz şeytanı bir tek taşlarken görürüz. Onu söylemek istiyorum. Teşekkür ederim böyle güzel bir soruyla şey olduğumuz için. Hemen devam edelim sıradan. Ne demiş? MT-09 2020 model inceleme. İnceler misiniz? İnceleriz. Eymen'cim bak insanlar yazıyor. Bak inanmıyor olabilirsin. Bak burada ne yazıyor? Bak ne diyor?
Çekebilirsin.
Bunu kardeşim, sevgili kardeşim Eymen abiniz var. İşte geleceğim geleceğim diyor. Tamam o da yoğun çalışıyor falan ama gelmiyor. Ona bir taşlayın. Ben çünkü bu incelemeyi biz zaten bir kere yaptık. Bizim kameraman miyop olduğu için görüntüleri bulanık çekmiş. Olmadı yani o iş. <clears throat> Vardır bir hayır, belki daha iyi şekilde, daha iyi şartlarda bir video gelir. Bekleyelim. Bir kardeşimiz demiş ki başlangıç motoru 250 cc öneriniz nedir? Süper sport tarzında. Şimdi şöyle bir durum var. <clears throat> Bu piyasanın 250 cc Süper Sport'un yani tartışmasız lideri R25. Her yönden. Satışı, gidişi, parçasının bulunurluluğu, her şeyiyle R25. Param varsa tavsiyem R25'tir. R25 düşünebilirsin. R25 olabilir. Paran yoksa diğer Japon motosikletlerinden yürümen senin için daha iyi olacaktır. Yani şunu söyleyebilirim sana. R25'i birinci sıraya koyduktan sonra bunun tabii ki de altında Honda gelecektir. CBR 250R. Fakat tek silindir olmasının getirmiş olduğu ufak tefek bazı problemler var. Dediğim gibi ufak tefek, çok büyük problemler değil bunlar. Bunları göz ardı etmeden CBR'ı da tercih edebilirsin. Ama şöyle bir şey oluyor. Ya şimdi R25'in böyle bir dijital göstergesi, bir hani böyle Yamaha kültürünün, Yamaha'nın getirmiş olduğu orada böyle bir elektronikleşme var. Hani ön konsolu, agresif tipi, işte o yapısı falan. CBR'da bu birazcık daha arka planda kalıyor. Ama CBR'da kötü bir motosiklet değil.
Evet, R25'in bir basamak altında olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani CBR 250 için bu durum geçerli. Bunun dışında KTM'in RC serisi benim hoşuma gidiyor. KTM'in RC200'ünü <laughs> düşünebilirsin, olabilir. Bunun haricinde de ne olabilir? Yani şöyle, Ninja'ları çok tanımıyorum, dürüst olacağım. Ama kamyon gibi yağ yakan Ninja 250R gördüm. Bakın hepsi için geçerlidir demiyorum. Bazılarında bu sorunun olduğunu gördüm. Ve Kawasaki birazcık bu alanda, hani 250 cc motor alanında pahalı grupta kalıyor. Yani evet, KTM RC2 RC dedin, şimdi Kawasaki'ye pahalı diyorsun diyor olabilirsiniz. Haklısınız ama şöyle bir şeyi orada da es geçmemek gerekiyor. Şimdi <laughs> KTM fiyat performans olarak baktığınız zaman daha yeni model motosikletleri, daha düşük kilometredeki motosikletleri piyasada iyi fiyata alabileceğiniz bir skala sunuyor size. Yani zaten biliyorsunuz çok büyük bir derde dönüşmeye başladı. Uzun yıllardır da bu konuyla ilgili problem yaşıyoruz. Yani yaşamıyoruz değil. Bu gerçekten 2-3 yılda iyice evet, böyle bir <laughs> sorun. 2-3 yılda iyice problem çıkartacak hale geldi. Bu işte ÖTV farkları, doların artması, Türkiye'deki distribütörlerin bu durumu menfaatleri haline çevirip bundan faydalanarak motosiklet kullanıcılarını daha çok ezmesi gibi birkaç durum söz konusu. Bunu şey yapmayacağım. Böyle bir derdimiz var. Ama dediğim gibi o skalada daha yeni, daha iyi bir motosiklet istiyorsan RC benim gözümde Kawasaki'nin önünde geliyor. Şimdi şöyle bir sıralama yapacak olursak 1'e R25 koyuyorum. Herkesten duymuşsundur tahminen bunu sevgili kardeşim. Ama R25 gerçekten bu piyasadaki en iyi motosiklet markalarının, yani en iyi motosiklet grubunun başında diyeyim. Yani R25 1, CBR 250 2. Üçüncü sırada ben KTM'i tercih ederim. Burada işte düzenlememiz gereken kısımları, grupları anladığını düşünüyorum. İlk defa motosiklet almak istiyorum. Öneriniz var mıdır? Dostum şöyle, biz zaten bu konuyu anlatmıştım motosiklete başlamak için bununla alakalı bir videomuz vardı ama tekrar senin için şöyle hemen bir üstünden geçeyim. Trafik tecrüben yoksa eğer benim sana tavsiyem, şimdi evet artık elin kolun alıştıktan sonrasında çok kolay oluyor. Gerçekten kolay oluyor motosiklet kullanmak. Buna bir lafım yok. Ama alışma süreci içerisinde hem de trafiği tecrübe edinebilmen adına bir scooter'la başlaman güzel olacaktır. Yani sana bunu tavsiye edebilirim. Trafik tecrüben varsa vitesli bir motosikletle doğru bir eğitim sonucunda tekrar trafiğe çıkmanı tavsiye ederim. Bu vitesli motosikletlerde benim için, <laughs> benim sevdiğim ve benim sahip olduğum, herkese önerdiğim, herkese söylediğim, söylemekten vazgeçmeyeceğim motosiklet CBF 150. Bence başlangıç için mükemmel bir motor, harika bir motor. Ne kafana geçer, ne bir şey olur. Ne arkası kayar, ne önü kayar. Yani şöyle söyleyeyim, gerçekten yapılmış en stabil motosikletlerden birisi. Parçası ucuz, maliyeti düşük, fiyatları şu anda uygun, hala alınabilir, sağlamdır, dayanıklıdır. Gayet güzel şekilde trafikte tecrübe edinebilirsin. Bu soruyu bu şekilde hızlıca geçiyorum. Çünkü gerçekten çok sık sorulan bir soruydu. Umarım daha önceki videoları izlemişsinizdir. Eğer izlemediyseniz benim de kendi CBF'im var. CBF'i detaylı detaylı anlattığım bir videom var. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi abi <laughs> 1000 basıyor mu senin motorun? Binlik ya. Basıyor. Evet, 1000 basıyor. Tamam. Debriyaj nerede? Debriyaj kalbimizde kardeşim. Debriyaj ölmedi, kalbimizde yaşıyor. Debriyaj nerede? Tamam, bence bu soru birazcık böyle şey taşlama şeyi gelmiş. Ama cevap vereyim. Debriyaj sol elinde. Sıktığın manet debriyaj. Neyse, geçiyorum. Başlangıç olarak RNX 125 ile başlamayı düşünüyorum. Sence nasıl motor? Şimdi şöyle bir şey var. RNX RKS'nin ürettiği bir motosiklet. RKS Türkiye pazarında kendi grubunda tutunabilen nadir markalar. Yani şöyle TVS Apache, RKS gibi markalar bir dönem seri ve güzel satışlar yaptılar, yakaladılar. Şimdi RNX konusunda çok fazla bir bilgim yok ama bununla ilgili olarak şöyle bir şey söyleyebilirim sana. Bu tarz motosikletleri aldığım vakitte gerçekten alman, sağlam şekilde binmen ve satman tamamıyla bir filme dönüşüyor. Çok şanslı bir insansan bunları böyle tık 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 atlayabiliyorsun. Ama gerçekten bir aşamasında takılırsan, yani gerçekten bir aşamada bununla alakalı herhangi bir aşamasında bir sorun yaşarsan bu sorunu gidermek çok uzun süreçler alabiliyor. Çok problemli olabiliyor. Sana tavsiyem bence RNX'ten, RKS'den ziyade CBR'a yönelebilirsin. Yani CBR olabilir. Daha senin için de daha ekonomik, daha güzel olacaktır. Alı satı vesairesi kolay olan motosikletlerden bir tanesi. Hem de Japon malı. Elimden geldiğince Japon motosikletlerine yönlendirmeye çalışıyorum sizi. Gerçekten 10-12 tane motosiklet değiştirdim hayatımda.
Bunun dışında bir sürü arkadaşıma motosiklet aldık. Bir sürü motosiklete bindim. Sahip olmasam da bir sürü motosikletin aylarca kapımda durduğu oldu. Gerçekten Japon motosikletlerinden şaşmayın. Yani bana bugün deseler ki 2020 model Çin malı bir motosiklet mi yoksa 90 model bir Japon motoru mu, gerçekten Japon motorunu alırım. Hani ben bu kadar bu konuda Japonlara güveniyorum ve taraftarım yani Japon motosikletlerinin konusunda tarafım diyeyim. Sana da tavsiyem bu olacaktır. Evet, RKS RNX duruşu, tipi o böyle biraz benim için oyuncak gibi duruyor. Yani ben öyle düşünüyorum. Ama kimisi diyor ki ya Ducati gibi duruyor falan. Şimdi her kırmızıya Ferrari diyemeyiz. Her kırmızıya Ducati de diyemeyiz. Tabii ki bu görsel şeyler değişebilir ama sana tavsiyem. Bence birin üzerine bir daha koyup bir CBR'a yönelmen olabilir. Umarım öyle yaparsın. Umarım yüzün gülerek binersin. Umarım tavsiyelerimi dinlersin. Şimdi başka bir soruya geçelim. Tekrar bakalım. R25'e egzoz taksak ses yapar mı? R25 çok ses yapmıyor ama egzoz taksak ne olur? Şeklinde iki tane soru gelmiş. Bu iki soruyu birleştirip şey yapalım. Şimdi şöyle, mesela bazı arkadaşlar R25 için birkaç egzoz uygulaması yapmışlardı. Gördüm yani. Benim beğendiğim. Yoksa zaten 10 tane R25'ten 8 tanesinde egzoz var anasını satayım. <laughs> Hani öyle bir şey değil. Bazıları çok iyiydi benim gördüklerimden. Bence bütçen varsa ve susturucusu ile kullanacaksan egzozu bir egzoz alabilirsin. Çok ses yapar mı? Çok ses yapmasın zaten. Sonuçta R25. Evet, güzel bir motor ama R25 hani birazcık böyle ses yapma hakkı, birazcık ses yapma hakkı bence daha yüksek cc grupların hakkı gibi. Zaten 4 silindirli olmadığı zaman da polislerin, vatandaşın, sokaktaki insanın bile şeyini, tepkisini görüyorsun, çekiyorsun. Hani 4 silindirli olduğu zaman şey oluyor. Arkandan 60 yaşında dayı da olsa anasını satayım şöyle böyle falan, hani bir şeyi var yani sana karşı. Evet, bundan bu ses çıkar. Hani evet, bu tamam çok çıkıyor ama bundan çıkar. Ama diğer türlü olunca yani çok az bir rahatsız edici seste bile gerçekten küfürü yiyorsun. Yani çıkar R25'ten bayağı bir ses çıkar. Bayağı arkamdan küfür müfür ederler yani. Onu, o konuda soruyorsan olur. Onu şey yapabilirsin. Bence çok sesli bir şey taktırma. Egzoz taktır ama çok sesli bir egzoz taktırma. İşte gerisini de sen biliyorsun. Ne diyeyim, benim sana vermiş olduğum bir tavsiyedir bu da. Arkadaşlar bugün için birkaç dediğim gibi soruya cevap verme şeyimiz oldu. Umarım yeterli cevapları verebilmişimdir.
Umarım gerekli şekilde doğru yorumları size iletebilmişimdir. Bana daha böyle yaratıcı, daha farklı sormak istediğiniz sorular varsa, gerçekten oturup üzerinde araştıracağım, beni de şaşırtacak sorularınız varsa bu soruları benimle Instagram adresinden paylaşırsanız mutluluk duyarım. Hepiniz hoşça kalın, tekerinize taş değmesin.